Biri sana yalan söylediğinde veya senden bir şeyler sakladığında vücudunun, bedeninin neler fısıldadığını hiç merak ettin mi? Bugün işte tam bu konuya giriyoruz. Eski bir FBI ajanı Joe Navarro'nun Marvin Carlins'le yazdığı BedenDili kitabından en can alıcı bilgileri senin için damıtacağız.
Evet, Navarro önemli bir isim. FBI'da yıllarca karşı istihbarat, davranış analizi falan yapmış. Yani insanları okuma konusunda bayağı bir uzmanlığı var.
Aynen öyle. Amacımız da bu kitaptaki hani o derin bilgileri alıp senin günlük hayatta kullanabileceğin en pratik, en işe yarar ipuçlarını sunmak.
Yani teknik detaylarda boğulmayacağız. O %80'lik teferruatı bırakıp en etkili %20'ye odaklanacağız.
Hadi o zaman başlayalım insanların bu sessiz dilini çözmeye. Şimdi kitabın temel fikri aslında çok basit, değil mi? Bedenimiz, özellikle de hani sözlerimizle kontrol etmeye pek çalışmadığımız kısımlarımız, gerçek duygu ve niyetlerimizi kelimelerden çok daha dürüst bir şekilde yansıtıyor.
Evet.
Navarro'nun kendi hayatından da bir örneği var hatta.
Hı hı. Küba'dan mülteci olarak geldiğinde İngilizce bilmediği için.
Evet, hayatta kalmak için tamamen insanların beden diline güvenmek zorunda kalmış.
Kesinlikle öyle. Çünkü bu sözsüz iletişimimizin çoğu beynimizin limbik sistemiyle bağlantılı. Yani Navarro'nun deyimiyle dürüst beynimizle.
Dürüst beyin. İlginç.
Evet, çünkü o anlık tepkiler veriyor. Tehlike veya rahatsızlık hissettiğinde otomatik olarak devreye giriyor. Dona kalma, kaçma veya savaşma.
Bunlar hep içgüdüsel yani.
Aynen. Ve bu kendini sadece büyük hareketlerle göstermiyor. Mesela bir konuşma sırasında ayakların aniden hareketsiz kalması ufak bir dona kalma belirtisi olabilir. Ya da bedenin hafifçe senden uzağa dönmesi, bir tür kaçma isteği veya stres anında ortaya çıkan o şeyler, boyna dokunma, bacakları ovuşturma gibi yatıştırıcı davranışlar. Bunlar hep limbik tepkiler aslında. Beyin kendini sakinleştirmeye çalışıyor.
Navarro'nun en çarpıcı tespitlerinden biri de sanırım vücudumuzun en dürüst kısmının ayaklarımız ve bacaklarımız olduğu.
Öyle mi?
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Neden peki? Neden ayaklar bu kadar dürüst?
Çünkü onları bilinçli olarak kontrol etmeyi pek düşünmüyoruz. Yani yüzümüzü kontrol edebiliriz, gülümseyebiliriz ama ayaklarımız o sırada bambaşka bir şey anlatıyor olabilir.
Mesela?
Mesela kişi yüz ifadesiyle gayet sakin görünebilir ama ayakları hafifçe zıplıyorsa, hani neşeli ayaklar deniyor buna, bu gerçek bir sevinci ele verebilir.
Veya tam tersi, ayakların kapıya dönük olması. Aynen. O çok klasik bir işarettir. Ayakların kapıya dönük olması, kişinin aslında o ortamdan ayrılmak istediğinin güçlü bir göstergesi olabilir. Aklı gitmekte yani.
Çok mantıklı.
Peki ya gövde? Ayaklar kadar olmasa da o da önemli sanırım.
Tabii ki gövde de çok önemli. Kendimizi tehdit altında veya rahatsız hissettiğimizde farkında olmadan gövdemizi, yani hayati organlarımızın olduğu bölgeyi korumaya alıyoruz.
Nasıl yani? Kollarımızı kavuşturmak gibi mi?
Evet, bu en bilineni. Kollarımızı kavuştururuz ya da önümüze bir çanta, bir yastık, bir dosya falan koyarız. Bir bariyer oluştururuz.
Engel yani.
Evet, engel. Ya da sadece vücudumuzu hafifçe başka yöne çeviririz. Buna ventral denial diyor Navarro. Yani ön tarafı koruma, saklama.
Peki tersi? Rahat olduğumuzda ne oluyor?
Rahat ve ilgili olduğumuzda tam tersi. Gövdemizin ön kısmını açıkça karşımızdakine döneriz. Ventral fronting, yani ön tarafı gösterme. Bu bir açıklık ve güven işareti aslında.
Anladım. Kollar ve eller peki? Onlar ne anlatıyor?
Onlar da çok şey anlatır. Mesela heyecanlandığımızda, mutlu olduğumuzda kollarımız daha geniş hareket eder, hatta yer çekimine meydan okurcasına havaya kalkabilir.
Hani kutlamalarda falan gördüğümüz gibi.
Aynen. Ama rahatsız veya güvensiz hissettiğimizde hareketlerimiz daha kısıtlı olur, kollarımızı vücudumuza yakın tutarız, daha kapalı bir duruş sergileriz.
Bir de şey var, karşımızdakini taklit etme durumu.
Evet, izopraksizm. Ayna nöronlar sayesinde oluyor bu. Karşımızdaki kişinin hareketlerini, duruşunu farkında olmadan taklit etmemiz, bu genellikle aradaki uyumun ve rahatlığın bir göstergesi, iyi anlaştığımızın bir işareti.
Geldik en can alıcı soruya. Beden dili yalanı ele verir mi? Şu meşhur Pinokyo etkisi gerçek mi? Hani burnu uzayan.
Navarro bu konuda çok net, hayır, öyle sihirli Pinokyo etkisi yok. Yani tek bir beden dili işareti asla ama asla yalanın kesin kanıtı değildir.
Ama hep öyle denir ya, gözünü kaçırdı, terledi, yüzü kızardı.
İşte bunlar yanıltıcı olabilir. Çünkü bu işaretler sadece stres veya rahatsızlık belirtisi olabilir. Masum bir insan da sorgu altında veya zor bir durumda strese girip bu tepkileri gösterebilir.
O zaman neye bakacağız?
Odaklanmamız gereken şey tek bir işaret değil. Birincisi, kişinin normal davranışlarından, yani onun temel halinden, baseline'dan sapmalar var mı? İkincisi, davranışlar bir küme halinde mi ortaya çıkıyor? Yani birden fazla rahatsızlık belirtisi aynı anda mı görülüyor?
Ve üçüncüsü?
Üçüncüsü ve en önemlisi, bağlam. O davranış hangi durumda, hangi soruya veya konuya tepki olarak ortaya çıktı? Bağlam her zaman kritik. Navarro'nun kitabındaki buz kırıcı cinayeti örneği çok iyi anlatır bunu.
Neydi o olay?
Şüpheli sorgu sırasında gayet rahattır ama ne zaman cinayet silahı olan buz kıracağının adı geçse göz kapaklarını sıkıca kapatır. Bu doğrudan yalan söylediğini değil, o konuyla ilgili yani buz kıracağı ile ilgili yoğun bir rahatsızlık duyduğunu, bir tanışıklık olduğunu gösterir. İşte bu bir ipucudur.
Anladım. Yani tek bir hareket değil, örüntü, sapma ve bağlam.
Aynen öyle. Odak noktası yalanı bulmak değil, rahatsızlığı tespit etmek olmalı.
O zaman özetlersek, bu derinlemesine bakış bize aslında kelimelerin ötesine bakmayı, o sessiz sinyalleri okumayı öğretiyor diyebiliriz.
Kesinlikle. İnsanların gerçek duygu ve niyetlerini anlamak için o kontrol edilmesi zor, limbik beyinden kaynaklanan dürüst sinyallere dikkat etmek gerekiyor. İşte ayakların yönü, gövdenin korunması, o küçük yatıştırıcı hareketler.
Ve anahtar nokta, tek bir işarete takılıp kalmamak, örüntülere, bağlama ve kişinin normal halinden sapmalara odaklanmak.
Tam olarak bu. Ve bu bir yetenek, pratikle gelişiyor. Gözlem yapmak lazım sürekli.
Peki dinleyenler için bu sohbetten sonra akılda kalması gereken, hemen yarın kullanmaya başlayabilecekleri şöyle 2-3 pratik ipucu ne olabilir?
Hmm. İlk olarak kesinlikle ayakların yönü. Konuştuğun kişinin ayakları nereye bakıyor? Sana mı odaklı yoksa çıkışa mı dönük? Bu bilinçaltındaki gitme veya kalma niyetini fısıldayabilir.
Tamam, birincisi bu. İkincisi?
İkincisi yatıştırıcı davranışlar. Hani şu boyuna dokunma, elleri ovuşturma, yüzü elleme gibi hareketler. Bunlar stresli veya rahatsız edici bir konu konuşulurken artıyor mu? Artıyorsa bu bir içsel rahatsızlık işareti olabilir.
Not aldık. Üçüncüsü?
Üçüncüsü de gövdenin duruşu. Karşındaki kişi sana açık ve dönük mü vuruyor? Bu rahatlık gösterir. Yoksa kollarını kavuşturmuş, önüne bir şey koymuş veya hafifçe yan mı dönmüş? Bu da savunma veya rahatsızlık anlamına gelebilir.
Harika. Ayakların yönü, yatıştırıcı davranışlar ve gövdenin duruşu. Artık biliyorsun, iletişim sadece ağzımızdan çıkan kelimelerle sınırlı değil. Bedenin o sessiz fısıltılarına kulak vermek, sana sandığından çok daha fazlasını anlatabilir. Şimdi bir an durup düşün. Bugüne kadar kendi günlük etkileşimlerinde hangi ince detayları gözden kaçırıyor olabilirsin? Ve o kaçırdığın detaylar sana aslında neler fısıldıyor olabilirdi?